BEKO Yelda İpekli ile Purple Rain etkisini sunar.
Beni tanıyanlar bilirler, ben hastalanmadan iyileşmek gerektiğini savunanlardanım. Yani hastalık başımıza gelmeden kendimize iyi bakmamız, özen göstermemiz gerekir diye düşünüyorum. Ve bunu da hayatıma olabildiğince sokmaya çalışıyorum. Tabii ki İstanbul'un stresi, gündem, yaptığım işin çok stresli olması zaman zaman bunu engellese de aslında beni motive ediyor. Şöyle ki dünyadaki çoğu spa oteline gittiğimi düşünüyorum. Burada özel paketler alıp özel kürlere katılmışlığım vardır. Fakat geçenlerde fark ettim, yanı başımızdaki kaplıcalardan yararlanmıyoruz. Oysa ki rahmetli anneannem her yıl iki kere kaplıcalara giderdi. Hatta beni de götürürdü. O zaman o sıcak havuzlarda oynamak çok hoşuma giderdi. Faydasının farkında değildim. İşte bu duygularla geçtiğimiz günlerde Afyon'a geldim. N G Afyon tesislerinde kaldım. İnanılmazdı, inanılmazdı. Her doktorun reçetesinde bence bir haftalık kaplıca tatili olması lazım. Burayı tercih etmemin temel sebebi İstanbul'dan yaklaşık kırk dakikalık bir uçak yolculuğuyla e, havaalanına geldim. Havaalanından otel yaklaşık otuz beş kırk dakika sürüyor. Çok rahat, hijyeni yüksek standartlarda tutulmuş, odaları keyifli ve termal keyfini size dört dörtlük yaşatan bir tesis. Aile hamamı dediğimiz özel odaları, masaj hizmeti ve tabii ki enfes yemekleriyle benim anılarımda her zaman ayrı bir yeri olacak. Termal birçok hastalığa iyi geliyor ama e, benim öncelikli olarak bildiğim kadarıyla romatizmal hastalıklar, kalp ve damar sağlığı, kadın hastalıkları ve cilt hastalıkları konusunda gerçekten fark yaratıyor. Ortopedik iyileşme sağladığını da bizzat gözlemledim. Bu sebeple siz de en azından yılda bir hafta kendinizi Afyon'un termal sularına bırakın. Sağlığı uzaklarda aramaya gerek yok. Sağlık aslında bizim ülkemizin topraklarında, termal keyfinde, ılıca keyfinde. Şiddetle Nafi Gürel Afyon tesislerini tavsiye ediyorum.
BEKO Yelda İpekli ile Purple Rain etkisini sundu.